Hadi şuna bir bakalım neymiş bu? TikTok en yeni akımlar, eğlenceli videolar. <laughs> Aa, şırıng sesi buradan gelmiş lan. <laughs> sen benim için ne <laughs> şey böyle? Ne? Hadi. Bak bunu ne, ne yapacağız biliyor musun? Bunun asıl olayı şu. Şarkı çalıyor ya. İstersen daha yakın durabilirim dilinde böyle. Direkt böyle burnuna yapışacağım. Böyle öpüşecekmiş gibi. Kimle çekmek istersin bu videoyu? Ha. Yani bana olur fark etmez yani. Önce benle ben öyle benim bundan haberim yok. yani ben bu şarkıyı bilmiyorum mesela. Hangi şarkıyı var önünde bana ama. Sen ne anlıyorsun bunu? Ha biliyor musun? Patronun şarkısı bu ya ben biliyorum. Patronun şarkısı. ben de akımlarda. Yanında yanında olabilirim. Da, Öyleydi. Pelin abla sevgili olalım ben yayın açayım sen beni hosta ünlü olayım sonra ayrılalım. Süper mümkün değil. Bir şey söyleyeyim mi bak. Ben? <laughs> ben daha ben, kendim yeterli ünlülük oranına sahip değilim bir kere. Anladın mı? Ben sahip olayım sonra bilemiyorum. Sonra bilemiyorum. Sonra ben şey değil mi, para karşılığı abi. Şey böyle naylon ilişkiler. <laughs> Saçma sapan. <laughs> Çok bilmiyorum. Böyle şeyler bana inanılmaz geliyor ya. Mesela ben arkadaşıma desem ki seninle böyle video çekelim, hayatta çekmesi hiçbir arkadaşım. Bir tanesi bile. Şunun saçmalamadı. Bu arada ben kılımı kıpırdatmam ha. <gülme sesi> Numara yapmamış. Oy. Ben bunu oy ben bunu görmedim ben mi lan. Allah gördüm abla, ben ya. bunu gördüm. Anne gelmişti bir geri alsın abi ekler. Anne niye bölüyorum videoyu ya? <laughs> Yalnız. Tamam anne ya. Abla da ablaymış inşallah güzel dans ediyor. Keşke Maşallah. Bir ay yazık çete de drop girmiş kıyamam. <laughs> He tüh ya. Kıyamam ya. ya. takılmış işte drop görüyor musun? <laughs> görüyor musun? Yandan geçer İnşallah bizi ben bunu izlediğim gibi hatırlıyorum. 64. Ben bunu net izledim ha bak bu videoyu gördüm en azından. Sonraki ne abi? Dur sonrakini, dur, dur, lazım. dur sonrakini bir görmem lazım. Dur sonrakini bir görmem lazım. Dur. Ama yana. Allah can Sen Allah mı dedin Bilal? He. <laughs> Niye? E? <laughs> yalnız nerede bir e anda şey e mi geldi? His mi geldi? Ben bunu Allah izledim. Bakışla Allah, Allah dedi <laughs> de var. Ben bize bunun 65'i var mı? 65'i varsa bunun 65'ine bakalım. Biz bunu ama. izledik ya abi. Ben onu izledim. Dur. Dur. Tik. Oğlum daha 10 5, Temmuz'da izlememiş olma ihtimali yok yani. 10 Temmuz'da. Evet. Ne bu? Ama 68'i de yine. var ha. TikTok en yeni Onlar <laughs> eğlenceli ya. videolar. 7 ay önce. Durma garantili. <laughs> bu o değildir. <orayıdır. gülüyor> Bu farklı bir şey olabilir. Bir şey daha önce çünkü. Bu arada ben sana moderatör sohbetten attım anı. Oradan bakabilirsin. Neyi attın sohbetten? <laughs> videoyu videoyu direkt. Dur bekle. Sonra alırım ben onu. Sonra alır bakarım. <laughs> Akım mı kalmadı ne oldu ya? Piyasaya mı girdi? Böyle ya? yani. Bu ne? En eğlenceli, en güzel TikTok. Seni diyorum. seviyorum bunu. Tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm. Kanlarımda sağ konuştunuz bu böyle video çekeceğiz. Abi hepsini izlemişim geliyor gibi geliyor musun? Ne oldu lan? Bunun yazıklar. Ne oldu şu an? Hocam el defterini kapattı. Niye kapattı bilmiyorum. Yengeye usta dedi galiba. Ne mevzu ne ama yani çocuk geldi sadece direkt arkada durdu yani. Ne yaptı ki çocuk sanki? Geri gösterdi. Yengeye elittir usta. <laughs> Hayır kız niye şu an hiçbir şey yapmıyor? Bu niye burada abel evvel diye She say, do you love me? I tell only partly. I only love my bed my mama. Ya oğlum, sen tek yumrukta alırsın ki bu çocuğu. Bir şey diyeceğim, Allah aşkına bir ya. tane vursa. Heh. Bu hebele, hebele gece kulübüne girmeye çalışıyordur ama giremiyordur. Yaşından dolayı, 17 yaşından dolayı girmiyor. Oğlum Mehmet'e Mehmet net kimlik şey sormaz sorayım. kimse. <laughs> Mehmet'i gören herhangi bir insanın <laughs> kimlik sorma ihtimali yok Mehmet'e. Bana soruyorlar mesela bazen gittiğim yerlerde. Abi. Aga Biraz toplandı bir de. Şimdi gelsinler de geçirmesinler beni. Hadi, hadi bakalım. Allah he. Pelin ablamı ararım bak. Mansur Yavaş'ı tanıyor ha. Yani şu, onların... ne diyeceğim ben Mansur Yavaş'a bir şey mi diyeceğim? Ya, ya, pardon bizim çocuk pavyona girecek mi sevgili başkanım? <laughs> he kapıda kalmış. He başkanım onu bir pavyonun kapısından bir aldırabilir miyiz mi diyeceğim adama? Ne diyeceğim ben? Deli mi deli <laughs> <değil> Maksat, <mi? gülüyor> <laughs> maksat <laughs> öyle şey yapmak. Bunu rica ediyormuşum. Böyle saçmalık olabilir mi Mehmet? Ne oldu? Kızın karnı mı ağrıyor? Okey evet, başkasına gidip anlatsın. Evet. Su satma evresine nereden geçti ben onu... Hikayede <laughs> o kısmı kaçırdım. Ben de anlamadım bu arada. Şimdi bir dakika çocukla konuştu. Çocuk param yok dedi. Değil mi? Çocuk param yok. O da parası çocuk olan Çocuk onu bir seviyor. Gitti. Aynen çocuk Anladım. onu seviyor ama parası yok. Ha evet tamam. Sonra parası olan birine giriyor, dayak yiyor. Sonra su suyu nereden satıyor? Parası yoksa ne su aldı? Büyük darbe erikten sonra beynini kaybediyor. Su satmaya başlıyor. Bilmiyorum öyle bir şey olabilir. <laughs> Allah aşkına ya. Beynini, ya beynini ya. niye kaybedi be anlamadım. Oğlum demin Nasıl bir çıkarım <laughs> bu? Ben. <laughs> <laughs> ben diyorum ki parası yoksa su alacak parayı nereden bu diyor ki belki beynini kaybetmiş olabilir. o <laughs> yüzden ne? Beynini kaybedince bedava mu verdiler? <laughs> Karnım aç diyor, bakıyor. Bu üstüne niye siyah bir şeyler sürmüş onu anlamadım yüzüne gözüne. Evet. Kafasını hiç vurmuyor Bilal. Senin teori yattı. Bak bunlar da ekiyor. Aaa Kiriz, Kiriz'e bak. Kerize bak. bu. Kerizlik lan bu. Aa bana ne ya? Bana ne kardeşim? Cık cık. En aylık ki kimse kusura bakmasın. Millet acaba altına şey yazan oluyor mudur ki bu TikTok'ların? İşte sevgi be. Ne yaparsa yapsın günün sonunda yine onu affediyorsun. Yine insanın kalbi Aynen kaldırmıyor. Ya. Mesela Mehmet'im duygulanıyor musun sen böyle şeylerde? Çok. Benim gözlerim doluyor böyle. İçim böyle kıpır kıpır oluyor, tüylerim diken diken Bilmem. oluyor, resmen diyor ki bir daha izleme böyle şeyleri. Sen gibi. mesela birisi sana böyle bir şey yapsa işte sen, diyelim ki işte paran yok. Yeah. İşte tamam. diyor ki Mehmet diyor, karnım aç diyor. Sonra sen gidiyorsun, evet, yeah. yeah. bakıyorsun ceplerin bomboş, ceplerini gösteriyorsun. Tamam. Sonra gözünün önünde gidiyor, zengin bir çocukla sevgili oluyor. Sonra evet, zengin ben çocuk ben bırakıyor, yıllar olduk. sonra onu su satarken görüyorsun. Yanında da böyle... Ee, bir önden Barbara Palvin'e, arkadan böyle Şakira'ya e, Shakira'ya benzeyen iki tane kadın var. Bir ne şey yaparsın? Değilim, ben hayatta gitmem. Barbara Shakira arasını satayım. Sanki... Varya var ya ben böyle çıngır çıngır çiftlerle oynuyor oynayın yanından geçerim. Devri gelmişti ben <laughs> Ama olayı yanlış söyleyin ki Barbara Shakira dedi <laughs> çocuk bitti zaten Barbara Shakira'ya. Sen onu farklı anlatsaydın deseydin ki ne ki yanımda deseydin. Kim olabilir ki? Yanında başka biri olsun. Tam yanında tam yanında ben varım Mehmet. Ablamla yürüyordum. Asla. Gözümle <laughs> bile bakmam. Bir Aferin. şey söyleyeyim mi? Dönüp böyle bakmam bile. <laughs> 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 Ya ayakkabılarına ol. ne oldu bunun? Ayakkabı, aha, ayakkabılarını satıp su aldı o zaman. Okey. aha, evet. İşte, de oturdu abi. Lan, i̇kinci el ayakkabı alınıyor mu ki? Harbiye okay. Harbi ya, satılıyor ya pazarda. Oğlum ne bileyim belki şey yapmıştır camiden ayakkabı çalmıştır satmıştır. Ben mesela <laughs> hiç onları düşünmemiştim. Bir dönem çok popüler bir meslekti çünkü camiden ayakkabı çalıp satmak. Allah'ım bir ara terliğimi çalmışlardı ya. ben benim hiç cuma namazında çalmadılar aga çok şükür. Evet. Her Abi yok 9 numara yani. <laughs> Babam terlikle gidiyordu yazık onunkini hep çalıyorlar. <gülüyor> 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 Peki ne bir şey ne diyeceğim. Neden hep tight'la çekiyorlar? Bunun niye farkı? Yani <laughs> Kardeşim tight mısınız? olmadı mı giremiyorsun. TikTok'un kapısından <laughs> içeriye giremiyorsun. Yasak var TikTok'ta. Ay, o ne mı çekti? TikTok Çünkü uygulamasına giriyorsun. Diyorsun, hesap oluştura tıklıyorsun. Diyorlar ki tight'ın var mı diye kutucuk var orada. Onu işaretliyorsun böyle. <laughs> Kadın erkek fark etmez seçenek sunuyorlar böyle. Bir şey söyleyeceğim ama burada. Tak dünyanın en rahat şeylerinden bir tanesi. Belki Hayır, ben onu doğru söyleyecektim bu arada. Ha, ben de tak kullanıyordum zaten de. Ama şeyden bahsediyorum. Bunu hiç Her videoda Ama niye söyledin, söyledin acaba yani? Çünkü evet yani. Rahat diye, rahat diye kullanırdım Allah Allah çok. Ben hiç belki... giymedim. Sen tak mı giyiyorsun? Bilal. Kim? Sen, İş evde, sadece evde. Oo. Bugün sokakta giy Bugün bir, bir sokakta gidiyor. Bir götüre bakalım. İl <gülüyor> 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 ya yok Tayto gerçekten aşırı rahat ama ya Harbiden çok rahat? Sen bilirsin prenses. <laughs> Ne oluyor ya? O benim her şeyim zifa. O, ben benim... <laughs> o benim. O benim, benim, şeyim benim. Şeyim <laughs> Ne oldu şimdi? <laughs> ya ne alakası var lan. <laughs> Bak sizden bir yerleri kıracak şimdi. Abi, ya. Ya. ya kardeşim bir dakika şimdi bu kız Böyle üşümüyor. Sizin orada götünüz mü dondu gerçekten? Cık. Of Çağatay ya. Sana inanamıyorum gerçekten. Çağatay? Bak işte sağdaki Çağatay. Ben de diyorum Çağatay dün gece nereye gitti ya? Ha. Ulan var ya. Vallahi Çağatay'ı mı git böyle çekim. AVM önlerinde bulursun hemen ha Çağatay'ı mı? Çağatay'ı mı böyle duvarlarda. <gülüyor> <gülüyor> Yiğit ya evet. dramatik. olmaz ah, evim <laughs> evet, Kral. Yani <laughs> oh, Allah çok şükür ya Rabbim. Az önce kız harun gibi değil miydi bu arada böyle sadece ayağını dokundu ve yere yapıştı böyle. <laughs> <laughs> Abartma Ya bu luukları kim? kim öneriyor ya Allah aşkına abi kim öneriyor mesela bunun altına bunu giy bunun üstüne bunu geçir kim öneriyor abi? Vallahi bilmiyorum da bu TikTok'ta nasıl giyiniyorlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle giyim dersi vermek için TikTok'a girebilirim. Ha, evet ya. Çünkü benim Bilal'im bu arada yani alakası yok bu böyle insanlar böyle giyinmekmiş, etmekmiş. Hiç. Bilal böyle Ayyim. tam tersine çok şey giyinir mesela. Bilal zaten aşırı kul e, cool giyiniyor. Her şey geçti. Ama gerçekten. Böyle alta kot. Tabi üstte pantol ayşı pantolon instagram diyor geliyor. Dedim çok abi, kesin instagram çok cool geliyor dedi abi kesim hiç yok en biliyor o yani giyim dersi ben diyorum ki Bilar gitsin ve giyim o dersi olsun o gömlekli versin fotoğrafı aynen ya. he bak Yıkılıyor ya, şu an eridim. Bak, dondurma bile Abi bir söyle, giyim dersi verilsin ya. Var. Yani TikTok'a girilsin, YouTube'a girilsin, giyim dersi verilsin artık bu adam tarafından. Moda yayınları ne zaman başlıyor bir aşkım? Kardeşim. Ne olur bize bir tavsiye ver. Allah adı verdim ya. Yani mısın? Abi bunlar sen... eski fotoğraflarım. Bunlar. Eski <gülüyor> fotoğraflarım. Ne olur <laughs> <laughs> artık ya? Bunlar eski benim genel hayattaki giyimden evet. bahsediyorum ben. Bunlar değil. Evet. Nerede o sildiklerin? Sildim Nerede bir şey diyeyim mi? Ben daha Twitch yayına başlama oralara girme. Girme oralara. Oo, <laughs> gir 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 oralara gir. Allah Allah. <laughs> Erkek dediğin. Şimdi herkes Allah. susacak, bir kuyun konuşacak. Bir dakika aşağıda ne yazıyor? Hemen söyleyeceksin 10 saniye içinde. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu şeyini şey, unuttum. Anne. <laughs> <laughs> Valla unuttum. <laughs> Yemin ediyorum unuttum. <laughs> Ay ama Allah diğerini söylerim. Ne yapmasın ama ya. diğer fotoğraftakini söylerim. Salak söyleme. Ya. Onu da ben istemiyorum. Ya, evet. Onu da ben istemiyorum. <laughs> ya, ne oldu. Doldu. oldu? Bak, Yalan şu hareketlere olsun. bak ya. Giyim dersi varsın abi ne olur. Çünkü hani diğerlerinden aşırı farklı benim biri. Bak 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 bak. Bak. Bak hele abi bak. Tuvilla bak. bak. Ne, oradaki misin var. Burada Oğlum ne onlar lan bu arada? Ezme falan var canım. Bir aşırı çekti şey şu anda. mi? Hatay medeniyetler kardeşim oralar. Orası Hatay Antakya. On, bir şey diyeyim mi bu arada? Yani. Masanın İstanbul'da o kadar burası, da yersin ki ne? ama bir şey diyeceğim. İstanbul'da da yersin de o masa maksimum 50 lira falandır. Kaç sene önceymiş? 54 hafta önce 50 liraymış. Hiç para değil çünkü Atay'da mezeler. Mezelerin tanesi 10 lira, 12 lira falan. Bak gördünüz mü Bilal'im işte yani. Bilal'im ve... Oo. Aga! Aga! Bil Bilal Bey mi? kariyerinden şey olmadan önce. Mambaat. Aga, şu ne formayı seni görmeyeyim şimdi tamam seni üzmeyeyim şimdi ben. O formayı görmeyeyim. Gördüğünüz gibi Bilal'in buradakilerden aşırı farklı aşırı karizma çok daha presentable görünüyor kendisi. Peki. Ne benzettim ben. Ah sensiz olmaz olmaz Ah sensiz göremiyorum ben. Ne göremiyorsun? Dikiyor böyle. Çaba falan göremiyorum ben. Yani. Ne güzel şey yapıyorlar böyle. Video çekiyorlar ediyorlar, Uğraşıyorlar böyle. Bizimkiler şey yapıyor sadece. Genel olarak bu arada kendi görüşümü belirtiyorum. Evet. Yani alıyor elinde böyle birini ya da işte fark etmiyor kimse. Bakışıyorlar, şarkı çalıyor, yürüyor. Evet. Bence bu, bu işe da izleniyor. giriş. Bence bu işe giriş. Sana bir tavsiye. Hayır, ben de böyle bir çekip, ben de mi kitleye uysam acaba şey yapsam? Bence uyu. Ben bir Bak, ya bence uyu. Benden sana tavsiye. Ben, bir... ben sana tavsiyedir bu. <laughs> Bu fotoğrafı mı çekti ya? Kendi çekmiş. Neyi çekmiş lan? Neresini çekmiş? Sapık! Wow, kızın resmini çekmiş. Kızdan habersiz. Bir de bunun üstüne şey mi yapıyor şimdi? <laughs> bak ne yaptım? He <laughs> mi yapıyor? Oy. <laughs> cezası 3-5 yıl arkadaşlar dikkat edin. Var bu arada, evet gerçekten cezası var bu arada. Çünkü bu da tacize giriyor. izinsiz görüntü alamazsınız bir insanın görüntüsünü. Cezası 3 ile 5 yıl arası. Mesela ben vlogla gezerken kamerayı ben. sürekli böyle gıdımın altında tutmamın <laughs> Gerçekten yegane ve en önemli sebeplerinden bir tanesi o. Hani millet hani görüntüye girmesin. Rahatsız olur çünkü bak ben ne bileyim belki birisi ailesinden kaçıyor nereden bileceğim ben. Belki belalısı Bilmiyorum. var peşinde ondan kaçıyor nereden bileceğim. Yani, Bilemezsin ki şey Türkiye'de olmuyor. yaşıyor var yani o kadar mi? ihtimal dahilinde ki bu arada böyle şeyler. Çok doğru. <laughs> Ne ya? abi? Önünüzden geçiyor sadece kız ya. Bak, ne bu oldu şimdi? Ay böyle anlat. Anlatıyorum. <laughs> ben bu kadar toksik ilişki güzellemesi yapılan başka hiç <laughs> yer görmedim ya. Bak hareketlere bak. <laughs> bak hele. Ne yapıyorsunuz lan? Sıkın da kurtulak hep Allah, beraber ya. Sık sarılı, Allah aşkına. Ya sıkında bir. kurtulalım ya. Gerçekten ben şu an bıktım herkese. <laughs> yani. Bu şey değil mi? Spiderman birbirini gösteriyor. <gülüyor> <gülüyor> evet bu da 01 Adana şeyi. <laughs> Aa ben şey zannettim. Hani ha, kızı siktir edip de... ikisi öpüşecek zannettim ben. Sen elinden tutup böyle dansta hani şey yapıyorlar ya böyle eğiliyorlar öyle yapacaksın. Yani. Şu an orada ne oldu peki? Onu anlamadım. İkisi sarılıyordu, çocuk geldi falan. Ne oldu? Çocuğu... Ben de bir, ben Başka de öyle böyle yani şimdi öpüşme gelecek gibi bir hissiyat geldi mesela Bunda Niye öyle olmadı ki? Ama kız işten sarılmıyor bu arada. Bu ilişki olmaz diyorsun. Ha. Ne Aa. yapacak abi Allah aşkına. <laughs> hiç içten <ne> sarılmamış. <laughs> sen de yani. Ya TikTok izliyoruz şu an. Ne içten sarılması pek. Vallahi billahi sen. <laughs> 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 Kardonun Run run. hareket şimdi Mehmet. Sen bilirsin. Şimdi ya burada o işte oturacağı yeri temizliyor toz muz bir şey vardır diye. Bu da gidiyor işte hmm. sen benim şöyle bir şey mi yaptın? Uva falan yapıyor. elimi diye. temizliyor. Ha. Ya ha. Mehmet Ali yapma böyle şapşik. Ya. Bu Mehmet Ali yalan yaşadı. Nasıl tatlı bak her şeyi biliyor. Yapar mısın böyle <laughs> bir Mehmet. şey sevgiline sevgilin ileride? Senin sevgilin var mı Mehmet? Hayır evet, hayır evet, ben tek zamanla devam ediyorum. Aga. Oğlum daha bir hafta önce var dedin lan. Mehmet. Hayır abi ben öyle bir şey söylemedim. Mehmet. Ya. Ben de senin hızına yetişemiyorum bir abi. şey söyleyeceğim. ben Bak Mehmet. Ee, bayağı ha, uzun süre oldu. Tam şu an kameranı oldu. aç. Tam şey şu, an, kameranı aç. şu an kameranı aç. Kameranı aç, kameranı aç. çabuk. Yüzünü görmem lazım çabuk. Aç kameranı. Yalan seni Mehmet Ali. ya. Mehmet Ali. Dur tombul çıktım. Yani şu an seni görüyorum anlat. Neyi? Ne demek neyi? Sevgilini anlat Mehmet Ali. Herhangi bir ilişkim yok. Mehmet Ali daha geçen hafta var dediler bir yani, Harbiden bir sorun var. Ertesi gün yok. Bir, bir sorun var. <laughs> Bana doğru söyle. <laughs> Çabuk ben sana yok. bakıyorum. Dur çettekler anlar. Ben anlamasam siz anlarsınız. O tamam san, anlasınlar. Ben... Ne sen geçen hafta sevgilin mi vardı Mehmet Ali? Hayır. Mehmet. Ben yani. Mehmet ben o gülüşü <gülüyor> biliyorum <gülüyor> Mehmet. Hayır yok. Konuştuğun biri var olsa... mıydı Mehmet? bir şey efendim hayır efendim yok. ö ben anladım ben aha şey yandım bir söyleyebilir miyim bak ben yandım günümü anlatıp bir saniye bana hiçbir şey saniye. anlatmıyor kimler bana kolonya nerede bak benim görüştüğüm biri <laughs> olsa zaten geri söylerim niye bir şey söyleyeceğim ki her şey böyle de olur bir şey dedi ya ben ne sorayım. zamandır ne zamandır yok dedi taş gün dedin sana Ay kolum övün. Allah aşkına senin için... kolum övün. övündüm, diyorum övün. Hayır. Bittim, ay, bittim. Mehmet Ali'nin uzunluk anlayışıyla anlayışı ne onu merak ettim. Bayağı dur yok dedi. Uzun süredir yok dedi. Bir hafta önce vardı. Oğlum bir hafta Hayır, önce bir hafta önce ne zaman ben sana ne zaman böyle bir şey. Şu an benim üzerim oynuyor. Bir şey söyleyeceğim. Benim üzerime oynuyor. Benim üzerime İlla mesajlarımı var ortaya Mehmet Ali. Aç. Ya da dur açma bizim yazılarımız Aa, Mehmet inanamıyorum, bir de yalan da söylüyor üstüne. Tiksilen gözüm görmesin seni. Ya Çık şuradan gözüm öyle, seni görmesin. O, bir şey söyleyeceğim. Üzerim Cık, yani. sağlam, Ge adamsı, o oynanıyor. de mi inanıyor. İnanamıyorum sana Mehmet. Genç adamsın Mehmet Ali olacak tabii kız arkadaşın. Olacak ama yok, bize abi, söylemeden, şey bana söylemeden. Mi ama ama böyle bir haftada bir olmazdı kardeşim. Biraz bir ay yap bari o. Bir, bir ay olsun artık. Her sorduğunda bana bir hafta sonra Bana söylemeden ne olacak? Bana anlatmadı. Ama yok. Sos! Yani... <laughs> Konuşma. <laughs> Elimden kazara çıkartma. Bak ne güzel bir şey yapıyor, tuz alıyor görüyor musun? Görüyorum. Ne güzel böyle elini şey yaptı gördün mü? Görüyorum. Tamam. Görüyorsun tamam. Salim Çet işte. Gonzalo evet. Topor'da tamam. hoş geldin. Lisacık Bay Kartal Seferim Ecemen hoş geldin. KVPST hoş geldin. Kare Arme hoş geldin. Mira GXLD Sefa getirdin. Ayberk 2607 Beren 0 Samer Mert hoş geldin. Psycho Pompe, Pompe Pompeo, hoş geldin. Minik Sefalar getirdin. Hazer 21 efendim. Mustafa 206 BB Skewt hoş geldin. Mert Sefalar getirdin. E, ee, Hiyangi Allah aşkına siz söyleyin chat. Bak siz söyleyin. Chat ben bir şey demeyeceğim. Bak onlar anladı. Onlar anladı. Püy sana yazıklar olsun. Firdevs Şurik, hoş geldin. Nova 433 Çınar Melike efendim. Esponite hoş geldin. Olur online. Melek R'de. Muhammed 01 GR efendim. Daha bir sürü kişilere abone etmiş. Çok teşekkür ederim. Hasan 0 Atan. Gara bak görüyor musun? Benim yerimi onlar çıkıyorlar sana. Benim yerime. Bir hoş geldin. Edebileceğiz zaten oraya okumuşum. Çok çok teşekkür ederim efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sen benimle ay duruyor ya uyanırsan güneşim ve çiçek olup açsan benim gözler yüzne var. Çok güzel. Aa. En sevdiğim TikTok bu oldu. <laughs> Müthiş. Aga be. Yavaş <laughs> sürün lan yüzüme geldi. Müthiş. En sevdiğim, en beğendiğim TikTok bu bundan sonra. Bu nasıl bu? Benimle ay duruyor. <laughs> şive çiçek oldu bacan benim güzel yavrum helal lan çocuk taşıyam. helal çocuk sala <laughs> bu aşkımızda bak ya çabev eğer kayranlık ama korkma sarıl bana kardeşim dilan nerede Üş, ne yapacağız Dilan'a? hayır yani ya? bu çocuk ebele sana bir soru soracağım ya anlamıyorum ya. Yani. Sor. Ebe hazır mısın? Ben şunu bir çöpe atıp geliyorum. Bak, soru diyorum kaçıyor. Sor sor hadi sor tamam. He. Şimdi sor. bir çiftçinin 17 koyunu vardı, tamam mı? Tamam. Sürüde salgın hastalık oldu. 9'u e. ağır hastalandı, diğerleri ise öldü. Tamam. Çiftçinin kaç koyunu var? Hadi cevapla. Çok ettim. Hastalandı, öldü. Evet, dokuzu ağır hastalandı, diğerleri ise öldü. Şu çiftçinin an dokuzu kaç ağır koyunu var? Hasta. Eee geri kalanı dövmüş. <laughs> 17 tane koyunu vardı. Çiftçinin kaç koyunu, koyunu var? Koyun kalmıyor ki. şimdi, şimdi 9'u hastalandıysa 17'si zaten aynı arada kaldığı için hepsi hasta oluyor. <gülüyor> <gülüyor> ya bu da oluyor. <laughs> evet. Örnek vereceğim. Şimdi sınıfta zıra var mı? 4 <laughs> kişi. 40 kişi birisi korona oluyor hmm. ne yapıyorlar abi sınıfı komple karantina altına alıyorlar Hepsi ölmüş mü oluyor ne için peki önlem tövbe için tövbe Hayır önlem için hmm. Yani hepsi hasta işte Mehmet <laughs> <laughs> Sen bugün neden bana sarıyorsun bir Mehmet, şey Mehmet bir, dakika, bir ben dakika bu sarmanın ben, ötesinde bir şey var 9 yani. koyun var Aa, yani, ve ben bak. <laughs> Tamam bak ben bir şey söyleyeceğim tamam bu ciddi, ciddi Tamam şaka yaptım da <laughs> Ara, dedi, ee, Ne yapıyor? Yoksa <laughs> cevapları <laughs> Hadi konuş. Evet Mehmet. Sen neden benim üzerime oynuyorsun bugün birer aşkı? Oğlum ne alaka şimdi soruyla üzerinde bak. Hayır ama yani izliyorsun. ben onu anlamıyorum. Konuyum oyunu değiştirmiyor. Koyunu <laughs> <laughs> diyorum. Konuyu <laughs> falan değiştirmiyorum. <laughs> Koyun ne alaka ya? <laughs> koyunu değiştirmiyorum ne oldu? Çocuk koyunu değiştirmiyorum diyor. <laughs> Türkçeyi de unuttuk en Ben gidiyorum be. Sakin ol sakin. Lan Mehmet Ali ya neydi ya?